Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hünkar Beğendi ile karşınıza geliyoruz. İki tane patlıcan şöyle çatalımı bastırıp koyacağım. Evet, şöyle patlıcanlarımızı temizliyoruz. Böyle ince ince doğrayacağım. Sonra şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, beğendisi için tereyağımızı erittik. Bir yemek kaşığı un ekledim. İçinde kavrulması gerekiyor. Evet, iyice unumuz kavruldu. Patlıcanlarımı ekliyorum. Çekirdeksiz patlıcan olursa daha iyi oluyor. İyice patlıcanlarımızın ezilmesi gerekiyor. Püre kıvamına gelmesi gerekiyor. Ocağın altını kısa verdim. Sütünü yavaş yavaş yedireceğim. Bir çay bardağı süt ekliyorum. yüz gram kaşar ekliyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Etlerimi, etlerime kızgın yağ attım. Daha lezzetli oluyor. altı yüz gram kuşbaşı dana et kullandım. Dana et olduğu için biraz geç pişeceğinden düdüklüde haşladım. Soğanını aktarıyorum. Bir dal yeşil biber doğradım. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. iki domates doğradım. Çekirdekleri alınmış domates doğradım. Onları ekliyorum. Haşladığım etin suyunu ekliyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bekletiyorum. Pişecek şimdi. Kapağını açıp bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Karıştırıyorum.
Beğendimi tabağa yerleştirdim. Harika. Güzel bir beğendi oldu. Şöyle harika. Güzel durdu. Çok güzel de pişti. Tavsiye ediyorum denemenizi. Harika bir lezzet. Evet, harika oldu. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel duruyor. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın.